Merhaba, ben Sümeyye. Konumuz işsizlik ve iş arama süreci. Bu konuya neden video çekme gereği duydum derseniz, ben aslında şöyle bir not alırken dedim ki acaba gerçekten insanlar benim gibi mi düşünüyor? Aynı bakış açısında mıyız? Bunu aslında biraz anlamak ve biraz daha bu konu hakkında muhabbet etmek istiyorum. Çünkü bazen arkadaşlarımla, işte benim gibi iş arama sürecinde olan arkadaşlarımla muhabbet ettiğimde biraz daha karamsar bir yerden yaklaştıklarını görüyorum. Bense tam tersi biraz daha bu sürece fırsat olarak bakıyorum. O yüzden eğer benim gibi bakamayan varsa ya da benim gibi bakmak isteyen varsa bir faydam dokunursa diye bu videoyu çekmek istedim. Şuradan yola çıktım. Ben şöyle bir not alıyordum. Dedim ki zamanım olsaydı da yapsaydım dediklerim neler var acaba? Hani çünkü hep yoğunluktan dolayı birçok şeyi yapmayı bırakıyoruz veya erteliyoruz. Zaman bulamıyoruz. Ben de dedim ki böyle güzel fırsatımın olduğu, hiçbir iş yoğunluğumun, hayatımın 8-10 saatini alan bir şeyimin olmadığı bir zamanda gerçekten zamanım olsaydı da yapsaydım dediklerim neler? Acaba ben neleri yapmak istiyordum? Neyi yapmayı seviyordum? Hayallerim ne? Gibi gibi böyle biraz daha içsel bir dönüşle bu sorulara cevaplar aradım ve kendime notlar çıkardım. Tabii ki de bu notlar herkesin kişisel. Ama videomuzun konusu, bu konu hakkında konuşma isteğim tamamen buradan çıktı. Benim bu dönemi fırsat olarak görmemi, neden fırsat olarak gördüğümü biraz aktarabilmek, kafa yapımı, arka planını size anlatıp belki birlikte birbirimize iyi gelebilmek. Çünkü ben genelde motivasyonumu YouTube'dan, sevdiğim, takip etmeyi sevdiğim, başarılı bulduğum insanları takip ederek sağlıyorum. Umarım bana denk gelirsiniz ve birlikte güçleniriz diyorum mental <laughs> olarak. Böyle. Şimdi peki ben bu konu hakkında konuşacağım da hani ben kimim derseniz, ben Sümeyye, <laughs> İç mimarım. Bir sene önce mezun oldum. Mezuniyetimden sonra İtalya ve İspanya'da Erasmus staja gittim. Yaklaşık 3 ay önce de yurt dışından, yani İspanya'dan döndüm ve şimdi iş arama sürecine girdim. Aslında döndükten sonra bir işte çalıştım ama uyuşamadığımız için orayla yollarımızı ayırdık ve şu an yeni bir iş arama sürecindeyim. Yaklaşık 1,5-2 aydır iş arama sürecindeyim. Sadece iç mimar değilim bu arada. Grafik tasarım işleri de yapıyorum. Ve bu konularda çalışmalarımı sürdürüyorum. Neyse. Ben böyleyim. Beni daha çok merak ediyorsanız neler yapıyorum falan filan Instagram'a bakabilirsiniz. Ben orayı günlük gibi kullandığım <laughs> için birçok kendimle alakalı şeyi paylaşıyorum. Neyse. Evet. Şimdi konumuza geçelim. Bugün biz nelerden konuşacağız? Nelerden bahsedeceğiz? Biraz önce bunları size özetleyeyim ben. Çünkü ben de unutacağım için videoyu çekerken <laughs> kendime not aldım. Şimdi bugün İşte mülakatlar, mülakatlardaki dönüş alınmayan özellikle mülakatlar. Sonra işte mental süreçler, bu mental süreçleri, psikolojik zorlukları nasıl atlatıyorum, nasıl kendimi iyi hissetmek için yollar arıyorum, neler yapıyorum. İşte düşünce yapım, neden bu süreci bir fırsat olarak görüyorum. Çevre edinme çabalarım. Sonrasında yaptığım, işte bu süreçte yaptığım kendimi geliştirmeye yönelik şeyler. Hobilerim, finansal zorluklar ya da uğraşlar. İşte aile evinde yaşama, işte bu süreçte sosyal ilişkilerim, işte kendimi geliştirdiğim noktalarda nasıl ilerliyorum ve motivasyonumu nasıl koruyorum gibi gibi. Ve bu süreçte içerik üretiyorum tabii ki de. Tüm bunları nasıl yapıyoruz, nasıl yapıyorum ve neden yapıyorum gibi gibi bu soruları ya da konuları tartışacağız, konuşacağız, açacağız biraz ve bakalım. <laughs> Şimdi ben ilk olarak şuradan başlamak istiyorum. Ben neden bu süreci fırsat olarak görüyorum? Bence en önemli konu ve size aktarmak istediğim kısım burası. Çünkü ben bu sürece başladığımda ilk başlarda daha önce hiç böyle uzun bir iş arama sürecinde bulunmadım. Şöyle bulunmadım. İki farklı işte çalıştım ama hiç bu kadar uzun iş arayışı sürecinden sonra olmadı o işlerim. Mezun olduktan 2 hafta sonra bir işten kabul aldım ve çalışmaya başladım. Sonrasında yurt dışına gideceğim için o işten ayrıldım. Döndükten sonra da 2 hafta içinde yeni bir farklı bir iş buldum ve orada çalışıyordum. Şimdi böyle olunca ilk defa bu kadar uzun süre iş arıyorum. Ve bu beni çok aslında başlarda yıprattı. Özellikle böyle bir ayı doldurup bir aya kadar okeydi her şey. Şey kafasındaydım zaten. Zaten diğerleri de 2 hafta, 2-3 hafta bazında sürmüştü. O ve bandında sürmüştü. O yüzden şimdi çok sorun yok, bulacağım falan diyordum ama bir ayı geçtikten sonra ben de bir böyle <laughs> bir şeyler <laughs> ben de bir yoklandım tabii ki de. <laughs> Mental olarak zorlandım. Çünkü hani kendimi sorgulamaya başladım. Yani nispeten daha deneyimliyim ama daha çok zorlanıyorum. Hani bu süreç neden böyle gelişiyor? Bir sürü yere başvuruyorum. Bir sürü mülakata çağrılıyorum ama neden sonuçlanmıyor gibi gibi kendimde çok işte sorulara yol açtı kendimde. Öyle olunca böyle tabii ki de bir mental çöküşe yol açtı başta o 1,5 aylık dönemlerimde. Sonrasında ama toparladım. Ve nasıl toparladım? Bence en önemli kısım bu. Çünkü benim orada aslında kafa yapım şöyle bir değişikliğe uğradı. Bir dakika dedim.
O iş mutlaka bulunacak. İstediğin olur, olmaz. Veya hayal ettiğin iş olur, olmaz. Mesleğinde bir iş olur, olmaz. Hiç fark etmez ama mutlaka bir işe girmek zorundayız. Sonuçta hayatımızı idame ettirmemiz için bir gelir kaynağımızın olması gerekiyor. Öyle olduğu için şey kaygısından kurtulmak istedim. Yani bir iş bulacağım. Okey, bu cepte. Buna inanıyorum. Sonsuz inanıyorum. Bu cepte. Peki, iş bulana kadarki sürecimi ben nasıl değerlendirmeliyim? Çünkü bakıldığında ömrümüzün 40 yılını aslında çalışarak harcayacağız zaten. Yani elimize geçen bu 2-3 aylık süreçleri hiç iş kaygısı, ya tabii ki de iş aradığımız için böyle bir şeylerimiz, moral bozukluğumuz ya da ona verdiğimiz bir zaman, emek oluyor. Ama bu 8-10 saatlik bir iş temposu yoğunluğunda değil. Şimdi doğru olmak gerekirse. Dedim ki bu kadar boş bir zamanı çok güzel değerlendirmem lazım. Yani bir daha bu fırsat önüme bu kadar kolay gelmeyecek. O zaman ben buna şu gözle bakayım. Hayatında okul yoğunluğu, işte notlardı, işte başka yurt dışıydı gibi gibi birçok yoğunluğun ya da işte o zamanki çalışma temposuydu falan. Bunların hepsi geçti ve şu an sadece bir duraklama dönemindesin. O zaman bunu çok iyi değerlendiriyoruz. Hobilerine zaman ayır. Yapmak istediğin ama yapamadığın yoğunluğundan dolayı ne varsa ya da mesela işte yoğunluğundan dolayı hep genelde böyle ailemize vakit geçirmekten de çalarız. Onlarla biraz vakit geçirmek ya da kendine içsel olarak dönebilmek. Bu ya hayatın o kadar kargaşasında biz kimiz, ne için yaşıyoruz, hayallerimiz ne, bunları o kadar çok unutuyoruz ki yani kendine dönebilmek için inanılmaz bir fırsat. Ben terapi alırken hep terapistin söylediği tabii ki de kendini sorgulamak oluyor. Terapiden sonra kendini sorgula ki işte bir sonraki seansta bunlar üzerine, sendeki etkiler üzerine konuşabilelim diyordu. Tamam ama o kadar yoğun bir dönemdeydim ki hem çalışıyordum, hem dil sınavına girmeye hazırlanıyordum, hem de aynı zamanda okul var falan. Yani inanın böyle kendimi, ben neyi seviyorum, ben ne yapıyorum diye düşünecek hiçbir fırsatım olmuyordu. Ve hep o dönemde şey hissettim ya, insanın kendisini düşünmeye, yani neyi neden yaptığını sormaya bile zamanı olmaz mı diye hep böyle serzenişteydim ve hep diyordum ki elime bir zaman geçsin, tamamen kendime, ben kimime odaklanmak istiyorum ve kendimi tanımak istiyorum herkesten önce diye hep kendime zaten söylüyordum.
Şimdi böyle olunca benim elime bu fırsat geçti. Ben de dediğim gibi aldım not defterimi elime ve yazmaya başladım. Zamanım yokken hep neyi yapmayı hayal ettim, nelerden vazgeçtim, hepsini yazdım ve gerçekten bu süreçte aslında biraz da böyle kendimi daha iyi tanıdığımı, daha iyi dinleyebildiğimi fark ettim. Aynı zamanda bu sürece böyle bakmak benim içsel huzurumu daha da arttırdı. Artık kendimi suçlamıyorum. Ya da işte kendime işte o iş bulamama baskısı değil de işte kendini geliştir, bu sürecin farkındasın. Daha iyi bir sen olarak başla o işe. Yani bunu sadece hobilerimizi ya da zamanımız olamadığı için yapmadıklarımızı da değil. Bu süreci eğer iyi değerlendirebilirsek, yani öğrenmeniz gereken bir şey varsa ya da şu anda hala öğrenmeye devam ettiğiniz dili daha iyi geliştirmeye gibi gibi şeylere zaman ayırabilirsiniz. Şimdi bu sürecin çok tabii ki de zorlukları oluyor. Yani iş bulamamadan ziyade birçok yere mail atıyoruz ya da işte mülakatlara giriyoruz ve girdiğimiz mülakatta ikinci aşamaya çağrılmamıza rağmen sonucunda bir olumlu veya olumsuz geri dönüş bile alamadıklarımız oluyor. Bunlar tabii ki de çok çok morallerimizi bozuyor. Mesela sanırım benim için en büyük zorluk şu oldu. Ben yurt dışından döndüğümde bütün arkadaşlarımın bir yıllık sektör deneyimi artık olmuştu bile. Yani kendimi biraz geriden başlıyormuş gibi hissettim. Aslında orada da kendi işimi yaptım. 6 ay boyunca çalıştım. Türkiye'de de o diğer kalan 2 aylık süreçte yine çalıştım. Yani toplamda 8 ay benim de aslında iş deneyimim var gibi görünmesine rağmen Türkiye'ye döndüğümde kendimi avantajlı sanarım. Yani yurt dışındaki yaptığım deneyim burada da gerçekten yerini bulur diye düşünüyordum ama ben döndüğümde ama orada staj yapmışsın yine de. Yani stajyermişsin gibi bir yaklaşımla karşılaşmak beni en çok yıkan şey oldu. Yani şanslıyımdır, birkaç adım öne geçerim diye beklerken hiçbir <laughs> fark yaratmaması 6 aylık yurt dışı deneyimim beni çok çok ciddi hayal kırıklığına uğrattı. Ama ben şuna inanıyorum. Beni kafa yapısı olarak, mental olarak veya edindiğim deneyimler olarak çok ciddi geliştirdiği için, en başta İngilizcemi geliştirdiği için ben oradan çok büyük artılarla döndüm. İsteyen istediği gibi görür veya göremez. Ben kendimdeki artılarına bakıyorum, kıyaslıyorum ve her zaman çok değdiğinin çok farkındayım. Öyle olunca hep kendime bunu hatırlattım. Yani sen sana kattıklarına odaklan.
Kimsenin görmesine gerek yok. Sıfırdan başlıyormuş gibi düşün diye. Tamam dedim, okey, böyle olabilir. Yani ben mesela 3,5 üstü ortalamayla mezun oldum. 6 ay yurt dışı deneyimim var. İngilizcemi B2 seviyesinde şu an kullanabiliyorum. Ve birçok sosyal aktivitelerde aktif rol oynayıp aynı zamanda farklı dallarda çalışmalar yapıyorum. Şimdi böyle olunca bakıldığında birçok insanın önüne geçmem gerekiyor gibi düşünülüyor ama işte sektör hiç böyle bakmıyor olaya. Yani benim de moralimi bozan çok fazla şey var. Mesela işte hiç benim gibi yetkinliklere, yani bu kadar yırtınmaya, mesleği için emek vermeye çalışmamış birilerinin çok iyi yerlere sırf tanıdıkları var diye geldiğini görmek beni mesela çok yıpratıyor, üzüyor da. Ama bu onların hayatı, bu benim hayatım. Bunun farkında olmak lazım. Ben şu anki hayatımda yapabileceklerimin en iyisini yapmaya çalışıyor muyum her zaman odaklanıyorum. Yani kıyasladığım her zaman başkalarının hayatları olmasın diye hep kendime hatırlatıyorum. Ve hep kendimin bir önceki versiyonuyla kıyaslayıp daha iyi bir versiyonunu oluşturmaya çalışıyorum. Buna bence insanın mentalini, sağlığını, yani huzurunu, içsel huzurunu etkileyen çok çok önemli noktalar. Ben bunlara odaklandıktan sonra dediğim gibi kendimle yarışıyorum. Kendi yetkinliklerimin farkındayım ve bu süreç geçici. Sen sadece bu süreci fırsata çevirmeye bak gibi bir yerden baktıktan sonra benim içsel huzurum, mentalim, bunların hepsi çok güzel bir şekilde düzeldi, yolunu buldu diye düşünüyorum. Ve arttığını da, içsel huzurumun arttığını da hissediyorum. Çevremde de hissediyorum bunun geri dönüşlerini alıyorum çokça. O yüzden benim de tavsiyem size kendinize hep bunları hatırlatmanız, kendi değerinizi bilmeniz, yani farkına varmanız ve bunu sizin kendinize hatırlatmanız lazım. Çünkü kimse bizi kendimiz kadar iyi tanımıyor aslında bakıldığımızda. Yani kimseye her şeyimizi anlatıp onlardan geri dönüş bekleyemeyiz. Evet, bizi yakından tanıyan insanlar var ama %100 kim bizi biliyor bizden başka? O yüzden önce kendimize güvenmemiz çok bu noktada özellikle şart yani. O yüzden bu şekilde kendinize sürekli telkinler vererek bence bu süreci daha hafif ve o psikolojik zorlukların altında kalmadan atlatabiliriz diye düşünüyorum. Yani sektöre böyle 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 bomba gibi girebiliriz bence. Peki derseniz ki senin bu sürecinde sen kendini geliştirmek için ya da daha iyi bir iş bulabilmek için neler yapıyorsun derseniz ben şöyle yapıyorum. Buna birçok arkadaşım, çevremdekiler çok saygı duymasa da açıkçası ben ücretsiz çok yakınımda olan bir ofiste iç mimarlık hizmeti veriyorum aslında.
Ben oraya iş başvurusunda bulunmuştum. Onlarsa bana böyle bir pozisyon açıklığımız yok ama madem çok yakında oturuyorsun, istersen evdeki vaktini bizimle ofisimizde geçir. Hem bazı projelerimize desteklik sağlarsın hem de kendini burada geliştirmeye çalışırsın dediler. Benim de zaten artık evden bunaldığım bir dönemde artık sürekli aynı yerde olmak, sürekli ya biliyorsunuz ben bir de aile evinde yaşıyorum. Aile evinin o kargaşası da tabii ki de bazen insanı yorabiliyor. Öyle durumlardan dolayı ben bunu kabul ettim ve şöyle düşündüm. Sonuçta onlar da bir network. Hani amacımız insan tanımak, çevre edinmek, bu konuda bize yani kendi mesleğimizde bize desteklik sağlayacak insanlar edinmekse. Çünkü benim öyle bir ailemden gelen çevrem yok. Ben çevremi kendim oluşturmak zorundayım. Şimdi bu noktada çevre edinmek için de dışarı çıkmamız gerekiyor. Yani evde oturarak ben kimseyle çevre edinemem diye düşündüm. En azından sektörden insanlarla muhatabım olursa birbirimize faydamız olur diye de düşündüğüm için gittim, gönüllü orada çalışıyorum. Zaten çok sıkı bir yer değil. Yani çok sağ olsunlar kendi işlerim olduğunda falan gitmiyorum zaten. Ya da freelance aldığım bir iş olursa orada da ofislerinde de çalışıyorum bunun için ve hiçbir sıkıntı çıkarmıyorlar. Bu konuda çok anlayışlar. Gerçekten o aile şeyini kurabilmiş bir nadir ofislerden biri ve çok keyifli orada bulunmak. Oradaki insanlarla diyalogda olmak bana çok iyi geldi mental olarak da, sosyal olarak da. O yüzden gönüllü çalışıyorum. Şu an burada olduğu gibi içerikler üretmeye çalışıyorum. Biraz dijital günlük tutuyor gibi hissediyorum kendimi, sürecimi. Sosyalleşiyorum, arkadaşlarımla görüşmeye devam ediyorum. Aileme zaman ayırmaya çalışıyorum. Bir babaannem var 100 yaşında. <laughs> Ona bakıyorum mesela. Sonrasında işte bir seyahate çıktım yakın zamanda. Türkiye turuma ilk adımını attım. Türkiye turumun ilk adımını attım mesela yakın zamanda. Ve İzmir Aydın gezisi düzenledim ve yurt dışındaki sürecimde ve o göçebe hayatımda dansımı adapte edemedim ve dans etme alanım çok olmadığı için belli bir süre, yani yaklaşık <laughs> neredeyse bir yıldır dansa ara vermiş bulundum. Böyle olunca döndükten sonra zaten hep dansa tekrar geri dönmek istiyordum. Dansıma tekrardan geri döndüm. Hep modern dans eğitimi almak istiyordum. Ona başladım. Sonrasında işte kendimi evde işten, hobilerimden, sosyalleşmemden kalan zamanlarımda genelde kendimi işte mesleki olarak doldurmaya çalışıyorum. Yeni programlar öğreniyorum ya da olan programlarda kendimi daha iyi geliştirmeye çalışıyorum. Zaten boş kaldığımız diğer süreçlerde iş başvuruları yapıyoruz. Mülakatlara katılıyorum. Görsel hafızamı geliştirmek için sergilere, müzelere gitmeye çalışıyorum boş vakitlerimde. Biliyorsunuz işimizin bir parçası şantiye ziyaretleri ve iş ilanlarının çoğunda araba sürülmesi yani araba kullanma yeteneğinin olması gerektiği yazıyor ve ben o yüzden bu süreçte bir de araba öğrenmeye çalışıyorum ve bayağı ilerlettiğimi düşünüyorum kendimi.
Artık en azından trafiğe çıkabiliyorum. <laughs> Yani araba sürmeyi öğreniyorum. İngilizce çalışmaya devam ediyorum. Çünkü dil çok nankör. Hemen unutabiliyorum yani orada edindiğim arka planını unutmak istemediğim için İngilizce çalışmaya devam ediyorum. Ofiste bir yabancı arkadaşımız var gönüllü çalıştığım yerde. Orada ofisteki günlük konuşmalarımızı İngilizce yapmaya dikkat ediyoruz ki birbirimizi geliştirelim İngilizce konusunda diye. Sonra alanımla alakalı çıkan freelance her işi değerlendirmeye çalışıyorum ki hem çevre edinebileyim hem de kendime sağlam referanslar elde edeyim ki ya da işte portfolyoma koyacak başka işler de elde edeyim ki kendimi daha iyi sunabileyim diye. Bu gönüllü çalışmam dışında işte mesela şu an kuzenimin stüdyosu için bir logo ve marka kimliği tasarımı yapıyorum. Ve Fransa'da bir inşaat şirketinin logosunu tasarladım. Üzerine olan bir şirket restoranlarla çalıştığı yerde iç mekan desteği de verebilmek adına bizle bir anlaşma sağladı ve onlara freelance desteklik sağlıyorum bir arkadaşımla birlikte. Aynı zamanda yapay zeka eğitmenliği işi teklifi aldım Amerika'dan. Onu kabul ettim ve orada da işte yapay zekayı eğitme üzerine, Türkçe dilinde eğitme üzerine çalışıyorum şu anda. Gibi gibi aslında kendimi geliştirecek, farklı bir ufuk açacak ya da bana iyi gelecek, kendimi iyi hissettiğim her işte bulunmaya çalışıyorum. Böyle. Yani pes etmiyoruz, fırsata çeviriyoruz ve kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Bu bize sunulmuş harika bir zaman aslında. Zamanımızın kıymetini sadece bu an için, iş aradığımız süreç için değil, hayatımızın her an için bilmemiz lazım. O yüzden ne diyoruz? Zaman akıp gider, kimse bize geri ödemeyecek o zamanı. Olduğu anda kullanalım ve boşa harcamayalım. <laughs> Yani kim bu kız <laughs> diyebilirsiniz ama eğer beni dinleyen şu an ve ona iyi geldiğim biri varsa çok mutlu olurum. Benimle paylaşmak isterse her zaman bana yazabilir. Beni dinlediğiniz için, buraya kadar özellikle de geldiyseniz, umursadığınız için çok çok teşekkür ederim. Çok kıymetli. Umarım başka videolarım da olur ve orada da görüşürüz. Benden şimdilik bu kadar. Eğer başka merak ettiğiniz bir şeyler varsa bana yine sorabilirsiniz yorumlardan. Yine onunla alakalı videolar üretmeye çalışırım. Bu işi seviyorum, <laughs> video çekme işini. Bir kameramanım da var. <laughs> Benim yeğenim kameraman. <laughs> Beleşe kameramanım var. <laughs> O yüzden daha kolay artık yapmak. Daha rahat motivasyon buluyorum. Bu zamana kadar çekememiştim <laughs> zaten 2 yıldır falan. <laughs> Böyle. Eğer beğenirseniz, yorum yaparsanız, beni takip ederseniz de çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.